Aa, Batuhan Bey, ne yapıyorsunuz burada?
Ah, ah. Direğe bakıyorum efendim.
Direk mi?
Evet, direk koymuşlar. Tam burası işte belediye başkanımız neden bunu tam olarak renkli koydu ve buraya koydu tam olarak anlayamış diyelim ama yani malumunuz geçen dönem Özcan Işıklar da Silivri'nin girişine böyle birkaç süsleme yapmıştı.
Evet.
Onlar hakkında düne kadar boynuz koydular, boynuz koydular diyorlardı.
Evet.
Şimdi daha boynuz tarzı herhalde böyle bir direk. Tam olarak anlam veremedim.
Yani açıkçası benzer.
Renkli olması.
Hani ben o kesinlikle biz öyle bir tanımlama yapmıyoruz ama böyle eleştirilmişti Özcan Başkan.
Evet.
Çok net hatırlıyorum.
Evet.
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 Ya bilmiyorum, Volkan Başkan'a kim bunun fikrini verdi acaba?
Ya valla ben de tam olarak bilmiyorum da yalnız şöyle bir şey daha var.
Hı.
Bizim eski festival alanının orada malumunuz gençlik merkezi yapılacak diye binayı yıktılar.
Evet.
Neyse, biliyorsunuz yani Volkan Başkan da böyle,
Ya çok uzun zamandır yapılamıyor. İhaleye kimse katılamıyor. Volkan Başkan açıkladı bunu, üzülerek açıkladı.
evet. Evet, açıkladı. Maalesef Volkan Başkanımız da sponsor bulmadığı için, hani sponsor çıkmadığı için, hayırsever adı altında sponsor çıkmadığı için gençlik merkezi yapılamıyor.
Hayırsever, evet. Evet, evet.
Bu direği de muhtemelen oraya dikmeye planlıyorlar.
Maalesef. Yani olabilir mi bilmiyorum ama hani
Vallahi bundan güzel bir kolon girişi olur. Eğer kolon girişi olarak kullanacaklarsa kalsın. Ama yoksa boşuna bir harcanmış bir yapı olarak
ya aslında tamamlanamamış bile Batuhan Bey. Bakın dinlenme alanı diyor ama dinlenme alanı adına burada bir şey yok.
olacak, olacak.
Yani nerede dinlenecek insanlar?
Volkan yok yok ama olacak. Ona da sponsor arıyoruz. Ona da sponsor arıyoruz. O da sponsor çıktığı takdirde bir dinlenme alanımıza kavuşacağız Allah'ın izniyle.
İnşallah Batuhan Bey.
İnşallah.
Yani Silivri'miz güzelleşsin ama sağlıkla güzelleşsin.
İnşallah.
Sağlıklı bir şekilde güzelleşsin.
İnşallah. İnşallah.
Ya Batuhan Bey, bu arada rahatsızlık geçirdiniz.
Evet.
Tekrar geçmiş olsun diliyorum size.
Evet. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Düşünmeniz yetti. Sağ olsun Volkan Başkanımız da. Volkan Başkanımız da hiç ne aradı ne sordu. Geçmiş olsun dileklerini iletti. Hiçbir şekilde iletmedi. Ayrıca ona da teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Kalın sağlıcakla.